Sebebi med konusunu görüyoruz şimdi. Ne görüyoruz? Bir daha söyleyelim. Sebebi med. Manası ne? Manasını bilirsek konuyu daha iyi anlarız. Daha çok uzatmaya sebep olan şey. Sebep, sebep demek. Med uzatmaktı. Uzatmaya sebep olan ama bu bir eliften daha çok uzatmaya sebep olan şeyleri göreceğiz. Bu uzun bir konu olacak şimdi. Dikkatli dinleyin. Mesela bakın burada. Şu işareti gördüğümüz yerde mutlaka şimdi göreceğimiz sebebi metten bir şey gelmesi gerekiyor. Şimdi o uzatma olan yerlerden birkaç tane görelim. Bakın mesela bir tane burada var. Ya derken bu ya'yı bir eliften fazla uzatacağız. Niye uzatacağımızı biraz sonra anlatacağız. Bu nerede bu işareti görürsek şimdiki konuyla alakalı. Bakın buralarda olduğu gibi liqa'e. Burada da var aynı şekilde. Levla derken şu met işaretleri. Bu işaretlerin olduğu her yerde şimdiki göreceğimiz konular var. Bu konuları bilirsek bu uzatmaların niçin yapıldığını öğreneceğiz şimdi bu derste. Konumuzun ismi neydi? Hemen yazalım buraya. Konumuz sebebi met. Sebebi met neydi? Daha çok uzatmaya sebep olan şeyleri görüyoruz. Sebebi met, ilk önce şunu bilelim. Sebebi met iki tane. Kaç taneymiş? İki tane sebebi met var. Yani şu uzatmaya sebep olan toplam kaç şey var? İki tane. İki. Birincisine biz ne diyoruz? Birincisi yazalım. Birincisi hemze diyoruz. Hemze. Bu hemze de nedir? Harekeli elife deniyor. Harekeli elif. Mesela şurada elifimiz var. Gösterelim hemen. Bakın bu normalde hareke geldiği zaman elife adı hemze oluyor. Böyle de geliyor hemzemiz. Bu şekilde kırık da geliyor. Demek ki birincisi neymiş? Hemze, yani harekeli elif. Harfi metten sonra, harfi metimiz burada elif. Burada da elif, harfi metten sonra sebebi metten böyle hemze gelirse ya böyle gelir veyahut da bu şekilde gelir. Bunların isimleri de farklı olacak. Biraz sonra göstereceğim. Bir de bunların uzatmalarının hükümleri farklı olacak. Şimdi ikincisini de söyleyelim, sonra bu konuya tekrar döneceğim. Demek ki sebebi met kaç taneymiş kardeşlerim? Sebebi met iki tanedir. Birincisi hemze, o da dik bu şekilde geliyor veyahut da kırık bu şekilde geliyor. Yani iki şekilde hemze karşımıza geliyor. İkincisi sükun. Neymiş? İkincisi sükun. Peki sükun nasıl karşımıza geliyor? Ya cezimli olarak geliyor veyahut da şeddeli olarak geliyor. Toplam şimdi iki madde halinde hangi konuyu görüyoruz?
Sebebi met konusunu. Demek ki uzatmaya, bir eliften daha çok uzatmaya sebep olan iki şey varmış. Birincisi hemze, işte burada olduğu gibi ya böyle kırık gelir veya dik gelir. İkincisi sükun, yani harfi metten sonra cezimli bir harf gelirse veya şeddeli bir harf gelirse bu şekilde uzatmamıza sebep olan şeyleri öğrendik. Toplam iki tane.
İkinci.
İkinciye geldik şimdi. İkincisi sükun. Sükun. Sükun ya cezimli gelir veya şeddeli gelir. Yine harfi metten sonra gelecek.
Evet.
Şeddeyi bulduk. Hepimizin bildiği Fatiha'nın son kısmındayız. Harfi metten elifimiz var. Burası bizim uzattığımız yer. Şuradaki da harfi. Bu harfi uzatıyoruz. Harfi metten elifimiz var. Sebebi metten de bakın şedde gelmiş. Şedde. Onun için bu şedde bize daha çok uzattıran şu şedde. Nasıl okuyoruz? Öncelikle bir okuyalım. وَلَا الضَّالِّينَ diye durduk. Bu şekilde okuyacağız. Yani şu dad harfini çekiyoruz. Harfi metten elif, tekrar ediyorum. Sebebi metten şedde gelmiş. Sebebi met iki taneydi ya, şimdi biz ikincisini görüyoruz. Bu misallerden 2-3 tane daha görelim. Evet, bakın bu Sure-i Celile'de de Hakka suresinin en başında karşılaştık hemen. Nasıl okuyoruz? Önce okuyalım. El Hakka. Böyle okuyoruz. Devamında da aynı şekilde Mel Hakka. Böyle okuyoruz. Peki niye uzattık? Harfi metten elif gelmiş. Sebebi metten de şu şedde. Harfle işimiz yok. O harf değişebilir. Ama bizim aradığımız bu şedde. Demek ki harfi metten sonra şedde gelirse biz burayı 4 elif miktarı uzatırız.
Bakın bu da
Fetih suresinde burası bizim aradığımız yer şurası. Bakın za harfi peltek kalın bir harf görüyorsunuz. Burada harfi metten elif gelmiş yine. Sebebi metten de bu sefer ne gelmiş yine? Şedde gelmiş. Burayı uzatıyoruz. Nasıl okuyoruz? Şuradan itibaren alıyorum. Vel müşrikâti zânnin. Böyle duruyoruz. Zannin. Niye uzatmışız? Çünkü burada harfi metten elif, sebebi metten şedde var. Bakın bu misalimizde de ne gelmiş yine?
Peki ne oldu?
Harfi metten elifimiz, sebebi metten şeddemiz. Hemen okuyalım. Nasıl okuyoruz?
Lezzallun, böyle okuyor. Bu harfi, dad harfini uzatarak, met yaparak okuyoruz. Peki şeddeli gördük. Bir de sükün olanı görelim. Sükün olarak gelen bir tek yer var. Yunus suresinin 91. ayeti kerimesi. Bir de başka yine Yunus suresinde onu da göstereyim. Buradaki konumuz da nerede var? Bakın şu işareti gördüğümüz şurada. Buradaki e derken bunu uzatacağız. Biraz kalınlaştırarak E demiyoruz, A da demiyoruz. İkisinin ortasına bir kalınlıkla uzatıyoruz. Nasıl okuyoruz? El, ene, el, ene böyle okuyoruz. Peki niye uzatıyoruz? Şurada bir tane gizli harfi metten elif var. Gözükmüyor burada. Ondan sonra da sebebi metten ne var burada? Cezim var. İşte şu cezim, bunu uzattıran şuradaki cezim. Çünkü ne demiştik? Sebebi med iki taneydi. Hemze ve sükündü. Sükün da burada cezimli gelmiş. Peki diğerinde neydi kelimede musakkali olan yerde? Şedde geliyordu. Böyle sükünlü gelen tek bir kelimemiz var. Bu kelime. El, ene. Bu da Rabbimizin Firavun'a söylediği söz. Şimdi mi? Firavun ben iman ettim, ben de Müslümanlardanım dedi. Rabbimiz de ona bu sözü söyledi. Evet kardeşlerim, bu da nerede? Yerinde söyleyelim. Yunus suresi dedik. 91. ayet-i kerime burası.